When you wake up in the evening,
Selam bebişler. Bugün Van'da ameliyat oluyor. Kısırlaştırma operasyonu yani. Onu hastaneye bıraktık. Şimdi böyle alınacaklar falan var. Önce Artbox'a geldik. <laughs> Bir şeyler falan bakıyoruz beraber. Markete falan gideceğiz. Size de bir haber vereyim neler yaptığımızı dedim. Hazır Hyunsu da evdeyken markete falan gittik. Bir şeyler aldık. Şu an Van'da ameliyat oluyordur. Umarım iyidir ve hemen hızlıca iyileşir. Biraz böylece sakinleşir böylece. Umarım. Hep beraber göreceğiz bakalım. Akşama haber veririm. Bu arada tırnaklarımı bu sefer böyle yaptım. Cinnamon roll yaptım. İşte altına böyle bir şeyler çizdim falan. Bir arkadaşımız benden rica etmişti beraber yapar mıyız? Hani gösterir misin nasıl yaptığını falan diye. Ben de yaparım demiştim ama bu Wanda'nın operasyonu falan girince araya hızlıca dün gece yaptım maalesef. O yüzden size gösteremedim. Ama bir sonrakinde sizinle beraber yapmak istiyorum. Cinnamon roll bir sürü var. Hatta arkadaşımıza demiştim cinnamon roll kullanacağı bir adı vardı. <laughs> Cinnamon roll'u falan yapacağım diye bu karakterin adı. Bir sonrakini de o arkadaşımız için burada göstereceğim. Bebişler Van'da ameliyattan çıktı. Evde şu anda gayet iyi. İçinde et olmayan atıştırmalıklar yemesi gerekiyormuş. Gittim bir onu aldım geldim. Onu vereceğim bakalım yiyecek mi? Selam bebişlerim. Van'da ameliyat olalı 3 gün oldu. 3 gündür de sürekli doktora gidip geliyoruz bu dikişlerini kontrol için falan. Hatta ertesi gün Vanda'nın dikişleri açılmış. O yüzden sürekli endişe içinde Vanda'yı izleyip duruyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum evde de. Şimdi onu götürmem lazım. İlk götürdüğümde ev aslında çok uzak değil hastane ama Vanda 6 kilo olmuş. Yani şimdi tüylerini kesince belki daha azalmıştır ama bayağı ağır geldi giderken 1.6 kilometre, dönüşte 1.6 kilometre. Kollarım falan hep et kesti böyle. O yüzden ben dedim ki Hyunsu da ertesi gün geldi hani arabayla götürdü falan ama o da iş arasına gidip gelemediği için dedim ki ne yapayım ne yapayım. Şey aldım bu köpekler için, ya daha doğrusu çocuk köpek farklı değildir çok fazla ama bir tık daha az sağlamıdır belki. Bebek arabası tarzında böyle bir şey aldım. Şimdi beraber onu açalım, hemen hızlıca hazırlanalım. Çünkü aslında birazdan çıkmamız lazım, yani saat falan veriyorlar bu saatte gelin falan diye. Ben biraz oyalandım, banyo yaptım. Saçımı tam kurutamadım bile falan, böyle makyaj yaptım. Bu arada allığım bu şekilde, tekrar göstereyim istedim size. Bayağı beğendim ben. Zaten pembe tonlarını falan sürmeyi seviyordum daha önceden de hatırlıyorsanız. O yüzden öyle. Şimdi hemen onu açalım, ardından gidelim.
Yapması sandığımdan bir tık uzun sürdü çünkü bu tekerleklerini falan ayarlamak, fren şeyini falan. Bu oyunu böyle gidiyor. Herhalde normal gitmesi falan böyle diye düşünüyorum. Şimdi bakacağım tekrar bir. Arkasında frenleriyle sabitleyebiliyorsunuz. Parasına göre gayet bence güzel. Şurada şunu da takabiliyorsunuz burada içecek falan koymak için. Bakayım bir hızlıca hazırlanayım çünkü bayağı uzun sürdü. Hemen gitmemiz lazım. Evden çıktık şimdi. <laughs> Zorla. Kapıyı açmak falan aşırı zor oldu. Asansöre bineceğiz, gideceğiz umarım. Valla bakalım. Uzun zamandır bebek arabası falan da kullanmıyorum yani. Böyle bir ihtiyacımız <laughs> olmadığı için. Biraz sevmedi gibi Vanda bence. Çünkü yani kapalı bir şeyin içindesin. Gerçi görüyor beni her türlü. Biraz gergin bence. Ondan dolayı ama gayet beğendim. Bakın böyle bir araba. Her türlü nefes alma yeri şeyi falan filan da var. Güzel bence. Gidelim. Şimdi bir tık alıştı bence. Hem böyle çevreyi de görebiliyor. Bazen dışarı çıktığımızda kullanmak iyi olabilir. Kendisi de yorgun olduğunda atıyorum koşar ardından arabaya biner. Onun için de bizim için de kolaylık olur. Şimdi yol biraz engebeli. O yüzden video çekmeyi bırakacağım ve Vanda'ya odaklanacağım. Ay hem Vanda'yı <laughs> götürmeye çalışıyorum hem video çekmeye çalışıyorum. Bitti bu arada. Sadece dikişlerini bir kontrol etti. Çünkü ikinci günü dikişlerini açmıştı ayağıyla kaşıyarak. Doktor da şaşırdı, dedi ki hani ilk defa falan başımıza geliyor diye. O yüzden biz 3 gün gittik, fazladan falan da gittik. Şimdi bitti, eve gidiyoruz. Yolun bakar mısınız? Belki anlıyorsunuzdur. Şu tarafı böyle aşağıda, şu tarafı yukarıda kalıyor. O yüzden sürekli böyle sağ sol falan yapıyorum. Neyse ki Vanda iyi, bir tık alıştı. Bir durunca biraz şey yapıyor, havlamaya falan başlıyor. Yani çok fazla değil de. Neyse şimdi eve gitme zamanı. Eve geldik. Bebekle anneni tabii karşılaştırmak çok doğru olmaz ama bir tık anlıyorum sizi diyebilirim şu anda. Şimdi ilk sefer yaptığım gibi yapmayıp kapıyı açacağım. Tamamdır, eve gidebiliriz. Bu arada ben içine böyle bir battaniye koydum. Şöyle kapatmalı falan. Şu ne derler? Fermuarlanması çok iyi çünkü hani kaçmaya falan çalışabilir. Yani sıkıldığı için atlamaya çalışabilir, Allah korusun. Şuradan da görüyor, her türlü hava alıyor. Gayet beğendim. Daha sonra belki içine daha rahat etmesi için böyle koyulan yastık tarzında daha büyük şeyler var. Belki ondan alırım.
Bu arada Sevgililer Günü için böyle internette bir kurabiye tarifi gördüm. İçine böyle çıngıraklı kurabiyeler var ya. Onun içine Hello Kitty'li bir kap falan aldım. Sizinle beraber onu yapmak istiyorum. Ama sanırım onu ayrı bir video olarak atacağım. Bakayım çok hemen şuraları bir toparlayayım. Eğer hava kararmazsa, güzel olursa ışık hemen yapacağım. Eğer güzel olmazsa yarın çekebilirim. Çok bir şey yapmasam bile Vanda ile uğraşmak bir tık yettiği için böyle sanırım bugün yapamayacağım kurabiyeyi. Çünkü toplayacağım ama halim yok. Hatta daha yemek bile yiyemedim falan. Sabah erken kalktım, bayağı 6.30'da kalktım. Sabah şöyle pankek falan yaptım. Onları da çekmek istedim ama gözüm böyle bir gözüm kapalı <laughs> falan yapıyordum. O yüzden çekemedim. Kek diyorum. Kurabiyeyi sanırım yarın yapacağım. Daha güzel böyle daha yavaştan alarak. Şu anda acele etmek istemiyorum. Acele edersem olmayabilir. Ayrıca son dakika şunu almıştım zaten. Yağlı kağıdım yoktu falan da geldi bu arada. Acele ederek yapmak istemiyorum. Yavaş yavaş yapalım, güzel yapalım. Olmazsa tekrar deneriz. Ama ilkinde güzel yapmak istediğim için şu anda yapmayacağım. Saat şu an 4'e geliyor bu arada. 5'te zaten hava kararıyor. O yüzden bu riski almak istemiyorum şu anda. Yavaşça ben evi toplayayım falan. Dinleneyim günün geri kalanında ve şeyler falan izleyeyim. Öyle. Günaydın bebişler. Uyanır uyanmaz dün gece yaptığım bu dokkugu kaynattım. Yani pirinç keki çorbası. Çin takvimine göre bugün Kore'de yeni yıl. O yüzden sabah ilk uyandığınızda ya da kahvaltıda diyeyim, bunu yiyorsunuz. Şimdi ben de bunu yiyeceğim.
Kurabiyelerimi bitirdim bebişler. <laughs> Videosunu da çektim. Düzenleyip herhalde bu vlogdan önce falan atarım. Her yeri bayağı dağıttım bu arada, hemen oraları falan toplamam lazım. Gelen bir kargom var yine, onu açalım. Ardından arkayı toplamaya geçeyim. Çok tatlı değiller mi? Bu arada kurabiye yapacağım diye yanan parmağım çok acıyor. Ama kurabiyelerimiz çok tatlı oldu. Ufak bir kargom vardı gelen, onu da bir açalım. Böyle ufak banyonun önüne paspas tarzında bir şey aldım. Bayağı da yumuşacıkmış ya, güzelmiş. Şöyle ilk defa <laughs> beraber görüyoruz. Böyle güneş tarzında bir şey aldım. Şimdi önceden bu vardı burada. Onu çıkaralım. Şu tarafa doğru. Böyle. Burası da artık zamanla düzelir. Bir de şu taraftan bakalım. Tatlı bence. Günaydın bebişler. Sizin köpeğiniz de salataya bu kadar seviniyor mu? Şimdi bakın. Neredesin? İriva. İriva. Anca. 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 기다려. 기다려. 먹어. Hayır. <laughs> Kendime bir şey yapacağım. Sandviç yapacağım bu arada. Biliyorsunuz şu sıralar şey var ya, böyle her şeyi küçük parçalara kes falan tarzında sandviçler. Ben böyle bir tane tost şeklinde yapacağım. Bunu yapıyorum, gidiyor bunu seviyor ya. Bakın şimdi bir tane daha vereyim. Yeşillik. Anca. Anca. Otur deyince de o kadar geriye gidiyor ki. 기다려. 기다려. 먹어. Sizin köpeğiniz de böyle yeşillik seviyor mu acaba? Yeni bir günden günaydın bebişler. Uzun bir aradan sonra işe geldik yine sabah sabah. Bu hafta iş yerine boyama yapıyoruz. Normalde kullandığımız bir tane Gardenia Powder diye bir şey vardı. Diğer şubeden getirmeyi unutmuşlar. Ama çocuklar için, yani daha doğrusu bebekler olduğu için böyle sağlıklı şeylerden boya yapmaya çalışıyoruz. Ispanağımız var. İşte bir de o tozu kullanacaktık. Unutmuşuz. Şimdi düşünüyorum. Ay düşüyordum. <laughs> Düşünüyorum neden yapabiliriz falan diye. Gideceğim ketçap falan alacağım. Havuç aldık. Kaynattık, bir şeyler yaptık. Ay işte çok kötü. Çıkmadı rengi ya. Suyla karıştırınca falan. Ispanak ne güzel yeşil rengini veriyor. Gideceğim bakacağım şimdi markette ne bulabilirim. Rujum da olmayınca ölü gibi durmuyor muyum? Rujumu süreceğim birazdan da işte. Oturup biraz böyle dinleneceğim burada. Yapacak bir şeyim yok. Gün boyu dersim başlayınca meşgul olacağım için pek çekemeyeceğim. O yüzden şimdi şu an sizin için çekeyim dedim.
Yeni bir günden günaydın bebişler. Az önce bir hapşuruk tuttu beni. Arda arda 10 kere falan hapşurmuşumdur. Alerjik herhalde, biraz tozdan falan oldu. Dersimi bekliyorum sabah sabah işte. <laughs> Sabah sabah gel. İnşallah gelmezler. <laughs> Ama gelirler büyük ihtimalle. Ay, ne oldum? Alerjik oldum. Hasta değilim bu arada. Sadece az önce hapşırdığımdan dolayı böyle bir sesim çıkıyor şu anda. İşte derse gireceğim falan. Yine yeni bir gün başladı benim için. Sizler ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Selam bebişler. Yalnız böyle sevgililer günü için satılan şeylerden almış. Gerçi hiç gerek yok. Evde yeterince çikolata var zaten ama görünce yine dayanamamış almış. Bir tane de böyle öğrencim Japonya'ya gitmişti. Bana bir şey getirmiş. Dedim de bunun içinde oyuncak mı var, şeker mi var anlayamadım bir türlü. Sonrasında açınca tabii ki tahmin ettiğim gibi şeker çıktı. İçinde böyle Hello Kitty'nin çilekli şekerleri vardı. Beni düşünmüş sağ olsun, çok teşekkür ederim ona. Videolarımı uzun zamandan beri takip edenler belki hatırlayacaktır. Uzun zamandır şöyle bir kahve makinesi almak istiyorum ama çok da öyle kahve bağımlısı birisi değilim. O yüzden alsam mı almasam mı, gerçekten ihtiyacım var mı yok mu bilemediğim için hep erteliyordum. Hansu Sevgililer Günü hediyesi olarak almış bana. Ben Nespresso mu alsam yoksa Illy'nin bir makinesi var onu mu alsam çok kararsız kalıyordum. Bu pembe limited edition çıkmış Nespresso'nun. Bulmuşken de kaçırmayalım falan <laughs> demiş. O yüzden bana bunu almış.
En iyi burada gözüküyor sanırım. Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Wanda bir şeyler yiyor da arkada. Ve boyunluğunu falan çıkarmaya çalışıyor. Şöyle gül kurusu pembemsi bir renk. Şu kapsüllük yeri işte şuradan aşağıdan çekiyorsunuz falan. Bakalım yapınca da deneyince de. Yarın zaten izinliyim ya, belki sabah bir tane kahve yapar içeriz.
Selam bebişler. Vanda'yı hastaneye götürdüm kontrolü falan için de. Bana dediler ki gittiğimde işte 15'ini geçmesi lazım ki tekrar gelin falan diye. Bugün ayın 16'sı, tamam mı? Ben gittim. Meğersem demek istedikleri şey 15 günün geçmesi lazımmış. Korece de biraz benziyor söyleme tarzı. Gittim, niye bu kadar erken geldin falan dedi. Az önce bir de aradım onu. Geleyim mi diye doktoru. Ay bu arada nefes nefese kaldım, hızlı hızlı gidiyordum, kusura bakmayın. Madem bana dedi ki gelme, haftaya geldi, hiç çıkmayayım değil mi? Boş boşuna kendimi ve onu da yordum yani. Neyse en azından bize biraz yürüyüş olmuş oldu. Ama Wanda o kadar gerildi ki yolda çok sinirlerim bozuldu. Bir de şöyle oldu. Telefonla aradım, babam dedi ki işte birazdan gelin ittaga falan dedi, tamam mı? Çokum ittaga falan dedi. O da şey demek, birazdan gelin, az biraz daha sonra falan. Ben de sandım ki zaman olarak birazdan gelin diyor. Çünkü gerçekten o anlama geliyor. Hemşire falan da sordum. <laughs> Dedim böyle böyle dedi, sen olsan nasıl anlardın diye. Sonra gittim işte ne kadar erken geldiğini falan dedi. Diyorum ki o zaman ne zaman geleyim, bana tam tarihi söyleyin.
Diyor ki işte 15 gün geçmesi lazım. Ya sen bana gün ver. Ben geleyim mi gelmeyeyim mi bilmiyorum. Soruyorum, hala bana tam olarak tarih söylemiyor falan. Sonra dedim ki işte hangi gün tam olarak tarihi verin. Dedi 24'ünde gelin. 23'ü 24'ünde. 23'ü mü 24'ü mü tam söyle. Cumartesi gelin. Dedim ki biz ikimiz de cumartesi günü çalışıyoruz falan. O zaman dedi cuma günü gelin. Yani haftaya cumaya tekrar geleceğiz. Şimdi çıkmaya çalışacağım yere bakar mısınız? Dikkatli olmamız lazım. Bizim evde böyle biraz yokuşa doğru çıkıyor. Oh. Görüyor musunuz? Bana da egzersiz oldu gerçi. Wanda şu an iyi, eve gittiğini bildiği için bence. Ama az önce hastaneye giderken o kadar gergindi ki. Titriyordu, şu an daha iyidir bence diye düşünüyorum. Şansımıza da hava güzel bugün. Dün bayağı yağmurluydu. Güneşi görüyorsunuzdur. Bol güneşli bir gün ve o kadar soğuk da değil. O kadar da güzel makyaj yapmıştım. <laughs> Böyle böyle eve geldik. Şimdi bir tane kendime kahve yapayım. Yeni aldığım kahve makinesiyle. Bir tık böyle kendimi iyi hissediyorum. Çok sinirim bozuldu çünkü lafı tam anlatmıyorlar. Bir de ben yabancıyım. Yanlış anlama olasılığım diğer insanlara göre çok çok daha yüksek. Bunu göz önünde bulundurun yani. Bu kadar karışacak bir şeyse lütfen daha tarih olarak tarih tarih açıklayın bana. 15 gün geçecek. 15 mi geçecek? 15 gün mü geçecek? Doğru düzgün söyleyin. Her neyse, bu kadar sinirlenmek yeter. Güzel bir kahve yapalım şimdi. Ardından videoyu bitiririm herhalde. Çünkü artık editleme zamanı. Bayağıdır da vlog atmadım. Araya tarif sıkıştırmıştım. Bakalım. Ay, bu arada lensimi çıkardım geldim. Lensim numaralı, o yüzden takıyorum. Şu sıralar elimde tek numaralı lensim o kaldı. <laughs> Yeni lens almam lazım. Belki şeffaf falan da alırım işte. Kendi gözüm böyle. Az önceki lens. Ama gerçekten doğal duran lens. Bir arkadaşımız sormuş adı ne diye. Kutusunu bulmam lazım. Nereye koyduğumu hatırlayamıyorum. Bulunca ona da cevap vereceğim eğer izliyorsa bu videoyu. İşte kahvemiz hazır. Bu arada ben karamel macchiato yaptım. Önce sütünü ekliyor, ardından da kahvesini ekliyor. İlerleyen zamanlarda bol bol Nespresso'ya gider kahvelerini alırız. Böyle bir kahveye çıktı. Bir tık sert, karamel sos alırsak daha güzel olabilir bence. Soslarla daha zenginleştirebiliriz. Ya da direkt espresso alıp üstüne süt ekleyip kendimiz farklı kahveler yapabiliriz. Denemelere göre gayet beğendim. Bir kahveye dışarıda 6000 won falan vermektense giderim böyle 10 tanesini 6-7 bin won alırım. Daha iyi bence.
Bu video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.